Ceviz bahçemizden herkese merhaba. Temmuz ayının ortalarındayız. Chandler bahçemizde birçok ağacımız şu anda meyve yaptı. Temmuz ayı itibariyle de onların hem meyvelerini besliyoruz hem de bazı sürgünü zayıf olan ağaçların hareketlendirmeye çalışıyoruz. Bugün yapraktan besleme yapıyorum. Sabah saatlerinde. Şu anda rüzgar durum gayet iyi. Rüzgar yok. Şöyle bir miktar göstermeye çalışacağım ben. Tabancamız bu şekilde. Mesela bu ağaçta sürgün biraz zayıf olduğu için inşallah hareketlendirebiliriz. Karışımımızın içinde azot var. Bazı ağaçlarda mangan eksikliği tespit etmiştim ben. Onlar için de hazır kombi uyguluyorum. Mikroelement karışımı yani. Aynı zamanda yine karışımın içinde amino asitimiz var. Elimizde bulunursa deniz yosunu gibi veyahut stres giderici ürünlerde kullanabiliriz. Sistemimiz daha önceden kanalımızda yüklü videolarda açıklaması da var. Şu şekilde. Evet. Depomuzdan 200 litrelik depomuzdan sırt pompası, benzinli sırt pompası yardımıyla basınç oluşturup tabancamıza gönderiyoruz. Temmuz ayında sulamamıza dikkat ediyoruz. Besleme, yapraktan da beslemeye dikkat ediyoruz. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.